Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Karaman'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi hep birlikte yine farklı sektörde hizmet veren farklı bir firmanın konuğu olacağız. Hep birlikte konuk olmuş olduğumuz firma Edalayf Fotoğraf Stüdyosu. Yanımızda da fotoğraf sanatçımız ve stüdyomuz içerisinde çok ciddi hizmetler veren Sayın Murat Altunay bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz ve hemen Edalayf'ı tanımak istiyoruz.
Edalayf iki bin sekiz yılında e, sektörde, e, fotoğrafçılık sektöründe çok farklı bir konuma e, yerleştirebilmek için dış ortam doğal stüdyosunu içeri taşıyarak kış dönemlerinde dış çekim ortamında e, hizmet alamayan insanların, düğünlerimizin, sünnetlerimizin veya başka türlü organizasyonların içeride çekimini hazırlamak için kurulmuş bir hizmet, bir şirket. Ve bunu başardığımızı düşünüyorum. E, iki bin sekiz yılından beş yıllık gelen süreç içerisinde e, Türkiye'nin dördüncü, İç Anadolu'nun tek en büyük doğal stüdyosu olarak Karaman'a hizmet veriyoruz. Bu bizim için çok büyük gurur kaynağı.
Evet.
Bir, bir aile şirketiyiz. Ee, dışarıdan hiçbir yabancı olmadan kendi içerimizde yeğenlerimiz ve kaynımla beraber böyle bir ortam hazırladık. Ve umarım ki e, Karaman için iyi bir hizmet e, sunuyoruz, yani öyle diyelim.
Kesinlikle öyle ve ben e, şunu düşünüyorum, sadece Karaman için değil, siz Karaman'a yakın iller, ilçeler ve birçok köye de bu hizmeti sunmaktasınız.
Evet.
Çünkü sizin söylediğiniz gibi İç Anadolu'da tek ve aynı zamanda yine bölgenizde birçok stüdyodan çok çok daha farklı hizmet veren tek ya da ikinci stüdyo olarak hizmet verdiğiniz için tabii ki çevre illerden de tercih ediliyorsunuzdur.
Evet, evet, tek. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, kurumsal yapınızı çok da şık ve net bir şekilde bize aktarmış oldunuz. Şimdi bu çok çok önemli olan stüdyomuzun fiziki yapısından bahsedelim. Sonrasında da tabii ki fotoğrafçılık. Sanat çünkü.
Kesinlikle.
Öncelikle stüdyomuzu anlatalım. Buyurun.
Şimdi stüdyomuz <clears throat> pardon yedi platformdan oluşuyor. Bunun amacı e, tabii ki dışarıyı tamamen içeriye almamız mümkün değildir. Ama üç yüz seksen metrekarelik bir yapı içerisinde yaklaşık iki yüz metrekaresini sadece doğal stüdyoya ayırdık. Tabii ki mutlaka dijital stüdyomuz var.
Evet.
Ee, hani arka planların değişebildiği, düz gri fonlarda çekilip istediğimiz deniz manzarasına götürüp koyacağımız yerler var. Ama bunun yanı sıra İçeriye ne taşıyabiliriz diye düşündük. yedi platformu kurarken ilk önce çocukları düşündük. Çocuklar için bir oyun parkı yapalım dedik. Çocuklar burada gelip çekim yapılırken sıkılmasınlar, ağlamasınlar, üzülmesinler, e, çekinmesinler, ışıklardan korkmasınlar diye bir çocuk parkı kurduk ilk önce. Arkasından diğer platformları düşünürken buraya ne uyum sağlayabilir? Kale içi dekorasyonu düşündük. Arkasından ev içi dekorasyonu düşündük. Dış mekanda ne uygulayabiliriz diye düşündük. Biz e, de isterdik ki hani e, şelaleydi veyahut da o tarz yerleri getirelim içeri koyalım ama bu mümkün değil. Süreç içerisinde çok büyük sıkıntılar doğuran bir bölüm. E, balkon gibi hani e, ev dışının balkonunda çekilmiş resimler gibi. Şöminemiz. Bunun yanı sıra e, özellikle aynalar insanlar için çok doğal ortamlar oluşturuyor. Çünkü yansımalar çok önemli. İnsanlar istiyor. Hem dışarıdan gelinliğim arkadan komple gözüksün hem de yüzümü görmek istiyorum. İşte bize en büyük özelliği sağlayacak ayna.
Evet.
Bunları tamamen içeriye sağladık. Tabii ki doğal stüdyomuz dışında iki tane dijital platformumuz var. İki dijital platformda hizmet veriyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi çok iyi bir noktaya değindiniz. Biz sadece Karaman'a değil, kesinlikle e, geçen beş yıllık süreç içerisinde e, tüm Karaman'ın ilçelerine, Konya gibi dev bir şehre hizmet veriyoruz. Oradan da müşterilerimiz var. Bu bizim için çok olumlu bir şey. Umarım ki, umarım ki yani e, bu sektörde daha da ne yapabiliriz diye, ileri nasıl götürebiliriz diye e, düşünceler içerisindeyiz. Çünkü biz bir genç yapıyız.
Evet.
E, kesinlikle e, hani e, böyle e, orta yaş üstü demeyelim. Biz tamamen genç bir yapı içerisinde kurulduk. Bu yapı içerisinde e, beyinlerimiz ona göre çalışıyor. İşte kaynım yeni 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 şeylerle e, gençlerin verebileceği, onların daha çok e, özen göstereceği şeyler mevcut. Biz de o yönde ilerlemeye çalışıyoruz.
Harika diyoruz biz de ve yolunuz hep açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Teknolojiyle aslında fotoğrafçılık <clears throat> sanatını bir arada tutabilen ve aynı zamanda çok özlediğimiz dış ortam çekimlerinin de stüdyo ortamında gerçekleşebileceğini birbiriyle kaynaştırıp harmanlayıp bana kalırsa İç Anadolu'ya sunan muhteşem bir oluşum diyorum sizin için.
Evet. Teşekkür ederiz.
Kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü insan buraya girdiğinde hakikaten alabileceği hizmetin kalitesini ve hizmeti aldıktan sonra da bunu gelecek yıllara ne kadar mutlu bir şekilde taşıyacağından emin oluyor.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Bu sebebiyetle siz de vermiş olduğunuz hizmetleri daha çok kimlere veriyorsunuz? Kimlerin mutlu anlarını geleceğe taşıyorsunuz?
Şimdi e, çok güzel bir noktaya değindiniz. E, şimdi fotoğrafçılık sanatı bir ölümsüzlük aslında. Her şey yok olup gidecektir ama eninde sonunda insanların elinde tek bir hatıra olarak kalacak olan tek şey fotoğraftır.
Evet.
Ve biz bunu ölümsüzleştirmeye çalışıyoruz. Çocuğumuzun doğumundan Yaşları ilerleyene kadar belirli yaş dönemleri içerisinde onlara hizmet veriyoruz. İki çiftin, birbirini seven iki çiftin en mutlu anlarından, ilk dakikadan, nişanından, söz kesiminden ta ki bitiş noktası düğününe varana kadar her ortamlarını ölümsüzleştiriyoruz. Bunun yanı sıra vesikalık e, ve e, ek hizmetler olarak yani e, üniversite öğrencilerine, yıllıklara yönelik, e, kep, keple, kep çekimlerine yönelik tüm düşünebileceğiniz fotoğraf sanatının içerisinde olabilecek bütün her şeyi Allah'a çok şükür hiçbir şekilde sıkıntıya düşmeden tüm teknolojileri kullanarak sonuna kadar götürmeye çalışıyoruz. Ve e, bugüne kadar hiçbir aksaklık olmadı. Umarım ki bundan sonra da hiçbir aksaklıkla karşılaşmayız.
Teknolojiyi bu kadar yakından takip ettiğinize göre asla bu aksaklık ya da e, sizin adınıza sizi üzecek bir olumsuzluk yaşanmayacaktır.
İnşallah.
Anları geleceğe taşımaya, ölümsüzleştirmeye devam edeceksinizdir diyorum. Ve şunu da sormak istiyorum. Tabii ki teknolojiyi de bünyenizde barındırıyorsunuz.
Kesinlikle.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Teknolojinin yine olmazsa olmazlarının içerisinde olan fotoğrafçılık sanatının içindeki promosyon ürünler.
Kesinlikle.
Bunlar da var mı?
Tabii ki kesinlikle var. Ee, avizeden, abajura, e, sihirli bardaktan normal bardaklara, saatlere, buna varana kadar örnekleyebileceğim çok fazla şeyler var. Tişörtlere, tişört baskıya, hepsi mevcut. Bunların tamamı mevcut. Ee, kesinlikle yeni fikirlere de açığız. Özellikle ben söylüyorum, yaz döneminde dış çekim ortamlarında biz e, müşterilerimizle diyalog içinde çalışıyoruz. Onların hem fikirlerini, bize getirdiği yeni önerileri kesinlikle e, hiçbir şekilde irdelemeden, reddetmeden toparlayıp bir şekilde uygulamaya çalışıyoruz. E, bunlar e, hem müşteri açısından hem bizim açımızdan çok çok yenilikler oluyor ve bizim için de çok önemli noktalar yani.
Harika diyoruz. Tabii ki artık <clears throat> son iki yılda son derece trend olan bir şey daha var. Eskiye dönüş aslında her geçen gün trend haline geliyor.
Evet.
Eskiden çok güzel albümlerimiz vardı, fotoğraf albümlerimiz vardı.
Evet. Evet.
Şimdi yine trend oldu ve siz de
Kesinlikle. Biz de bu albümleri e, uyguluyoruz ve insanların hatta ve hatta geçmiş dönemde çekilip de albüm yaptıramadığı resimleri tekrardan gelip scanner'da tarayıcılarımıza tarayıp tekrardan montajlayarak tekrardan bir araya getirerek onlara çok güzel albümler sunuyoruz. Hem fotoblok hem normal standart albümler. Bunları kesinlikle müşterimize veriyoruz. Yani ve e, <clears throat> şunu özellikle belirtelim. Biz istiyoruz ki cep telefonunuzda resimlerinizi saklamayın. Bilgisayarınızda saklamayın. Neden? Bu bir risk. Bilgisayarınız çökebilir, telefonunuz bozulabilir ve resimleriniz araya gidebilir. Bundan on yıl sonra, beş yıl sonra dönüp baktığınızda o resmi göremeyebilirsiniz. Ama biz sizin için varız. Gelin o resimleri ölümsüzleştirelim ve siz çocuklarınıza ve hatta çocuklarınızın çocuklarına güzel bir armağan, güzel bir anı bırakın.
Evet. Anıları ölümsüzleştirmek de gerçekten <clears throat> sizin elinizde. Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için ve İç Anadolu'da vermiş olduğunuz bu hizmet için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız bize e, bu hizmeti sunduğunuz için.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Karaman'dan seslendik sizlere Edalayf'tan. Edalayf gerçekten de yaşamı ölümsüzleştiriyor diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.